Antakya din turizminden gastronomiye, kültür zenginliğinden güçlü sevgi ve kardeşlik bağlarına kadar çok geniş yelpazede hayat bulan, eşi benzeri olmayan bir mozaiktir. Bu mozaiğin içinde yer alıyorsanız eğer kendinizi şanslı hissedebilirsiniz. Antakya'yı görmek, uzağı yakın etmek gibidir. Sahip olmak istediğiniz tüm güzellikleri eski dar bir sokakta da, tarih kokan bir çarşıda da bulabilirsiniz. Antakya'yı görmek, zeytin ağaçlarının öğütlediği barışı hissetmek gibidir. Antakya'yı görmek, insanlığın özlediği, ihtiyaç duyduğu her şeye kavuşmak gibidir. Tüm bunları Antakya Bazaar'da yaşayabilirsiniz. Antakya Bazaar'a yolunuz düştüğü vakit sizi Habibi Neccar'ın mütevazi kişiliği, Apollon ile Daphne'nin aşkı, Hazreti Musa ağacının asırlık gölgesi karşılar. Antakya Bazaar'a ne kadar uzak olduğunuzu düşünseniz de aslında her zaman içindesinizdir. Çünkü Antakya Bazaar esnafı sevecenliğiyle, sıcaklığıyla, samimiyetiyle ağırlar misafirlerini. Yossi'nin dükkanından elbiseleriniz için kumaş alırken Mustafa'nın babadan kalma çay ocağında pişirdiği acı kahveyi süvari olarak içebilirsiniz. Bayramda giyeceğiniz ayakkabılarınızı Ali Usta tamir ederken siz çarşıdaki emeğin tınısını hissetmeye başlayabilirsiniz. Antakya Bazaar, siz değerli misafirleri barış ve sevgi paydasında biriktirdiği anılarıyla, güzellikleriyle, heyecanlarıyla bekliyor. Alışverişten daha fazlasını bulacağınız Antakya Bazaar'da özlemini ve ihtiyacını duyduğunuz her şeye ulaşabileceksiniz.